Evet. Hadi bakalım. Maşallah.
Buyurun Sayın Bakanım.
Yavaş. Evet, çok size hem Malatya'dan hoş geldin. Hem böyle güzel bir hocalarınız da seni uygun görmüş. Bundan sonra istersen hep devamda kalabilirsin. Sadece yirmi başka neler yapalım?
Başka vallahi çok
Hadi. Peki sen?
Buğlem.
He?
Buğlem.
Buyurun. Öyle mi? Nasıl? İki, iki kardeş mi? Evet. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet bugün böyle çok benziyorsun ama.
Teşekkür ederim.
Babaya benziyorsun. Anne de. <laughs> Genel cerrah.
Bebekliklerin.
Maşallah. Ne güzel ya.
Mecbur döndüm.
Tabii.
İşleri takip ediyorum.
Çok iyi yapıyorsun.
Kaldığımız yerden devam.
Doğru, doğru.
yirmi günlük bir saha.
Evet. Ne yapalım bugün? Ne, ne emrediyorsunuz? Ne yapalım? Direktiflerinizi alalım.
Bugün bir konuşmam vardı.
Tavsiyelerinizi alalım. Öyle mi? Hadi yap bakalım. Peki konuşma yap.
Ee, Sayın Belediye Büyükşehir Belediye Başkanım ve sevgili konuklar. Size adım Mahmut Kağan Karaca, on yaşında ve dördüncü sınıf öğren- öğrencisiyim. Buraya Malatya'dan geldim. Sizlerin de bildiği gibi bölgemizde yaşanan büyük depremler dolayısıyla eğitime bir süreliğine ara verildi. Orada eğitim alamayacağım için buraya geldik. Ve çok memnunum. Arkadaşlarım bana hiç yokluğu hissettirmedi. Hep yanımda durdular. Hele ki öğretmenlerim. Hatta bir keresinde öğretmenim beni yanına çağırdı ve de bana bu güzel haberi verdi. Dedi ki, Kaan, yirmi üç Nisan programında sen belediye başkanı olacaksın. Çok mutlu olmuştum. Çünkü bu benim en büyük hayalimdi. Ve de e, şu anda bana bu görevi layık gören başta belediye başkanımız olmak üzere okul müdürüm ve de sınıf öğretmenim e, Cüneyt Canlıca'ya teşekkür ediyorum. Ve hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ama bundan daha önemlisi Mustafa Kemal'in bize bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bu bayramı hediye ettiği için şahsım ve tüm çocuklar adına şükranlarımı sunuyorum.
Hem Malatya'dan hoş geldin. Hem böyle güzel bir kardeşimizi kazandığımız için e, ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Hocalarınız da seni uygun görmüş. Bundan sonra istersen hep devamda kalabilirsin. Sadece yirmi üç Nisan'da değil. Tamam. Her zaman kalabilirsin. Hem böyle yakışıklı bir başkan kazanmış oluyoruz. Hem böyle akıllı, kabiliyetli. Malatya'dan zaten devlet adamları da yetişiyor. Tamam mı? Sana teşekkür ediyoruz. Tabii önce Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir günü Türk gençliğine e, armağan ettiği için. E, dolayısıyla bundan sonra çalışmalarında da başarılar diliyoruz. Bugün ne yapalım? Bütün ekip emrinde senin.
Bugün masaya çok ısınmadan okulum için bazı şeyler isteyeceğim.
Öyle mi? Peki ne yapalım mesela? Sadece okul için mi isteyeceksin?
Ee, Yani zaten bütün her şeyi siz yaptınız, bana bir yapacak bir şey kalmadı.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok
Okulumuzun bahçe duvarlarına bir sıvı atıp canlı renklerle boyamak istiyorum.
yapalım. Ben hemen daire başkanımıza söyleyeyim.